Herkese selam, Mödy'ye hoş geldiniz. Bugün şahane bir şerbetli tatlı ile karşınızdayım. Dillere destan cevizli dilber dudağı tatlısını bir de bizim tarifimizle deneyin. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İşe ilk olarak şerbetimizi yapmayla başlayalım. Bir tencerenin içerisine şekerimizi ve suyumuzu ilave edelim. Şekeri tamamen eriyene kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağın altını açıp kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı limon suyu ilave edelim. Limon suyunu ilave ettikten sonra da ortalama 15-20 dakika kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken dilber dudağının hamurunu yapmaya başlayabiliriz. Bir yoğurma kasesinin içerisine yoğurdumuzu aktaralım. Daha sonra sıvı yağımızı ilave edelim. 2 adet yumurtamızı ekleyelim. Ardından kıyır kıyır yapıyı elde etmek için en önemli noktalardan bir tanesi sirke. Sirkeyi eklemeyi unutmayalım. Sirkeyi ekledikten sonra da tuzumuzu ilave edip bir çırpma teliyle tamamen malzemeler birbirine karışana kadar çırpalım. Malzemeler tamamen birbirine karıştıktan sonra unumuzu azar azar ilave edelim. İlk olarak çırpma teliyle biraz un ekledikten sonra karıştırma işlemine geçebiliriz. Ardından unumuzun geri kalanını yavaş yavaş ekleyip parmak uçlarımızla hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu tamamen yoğurduktan sonra iki eşit parçaya bölelim. Ardından da böldüğümüz parçaları kendi içerisinde 12 parçaya ayırıyoruz. Toplamda 24 parça elde etmemiz gerekiyor. Elde ettiğimiz parçaları yuvarlak bezeler haline getirelim. Bezeler haline getirdiğimiz hamurlarımızın üstünü bir temiz bezle örterek ortalama yarım saat dinlendirelim. Açma işlemi daha kolay olacağı için burada hamuru dinlendirmeniz önemli. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra bolca nişastaya bulayalım. Merdane yardımıyla ortalama 20 santim çapında açıp 12 bezeyi üst üste yerleştirelim. 12 bezemizi açtıktan sonra üst üste yerleştirdik. Daha sonrasında da tezgahımıza tekrardan nişasta serpip 12 bezemizi mümkün mertebe ince olacak şekilde açıyoruz. Burada biraz dikkatli bir şekilde açmanız gerekiyor. Hızlı hareket etmeyin. Yavaş yavaş merdaneyi hamurun üzerinde gezdirerek ileri geri, öne arkaya doğru olacak şekilde kaydırarak açabilirsiniz. Zaten hamurumuzu dinlendirdiğimiz için açma işlemi çok rahat gerçekleşecek.
Hamurumuzu açtıktan sonra bir bardağın arka kısmıyla, su bardağı tam ideal oluyor. Su bardağının arka kısmıyla yuvarlak formda keselim. Geri kalan parçaları atmayın, onları da değerlendireceğiz. Daha sonra elde ettiğimiz yuvarlakların içerisine iri kıyım cevizlerimizi yerleştirip yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Hafif bastırıyoruz. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Çok fazla bastırırsak hamurumuzun tane tane kabarmasını, yani kat kat olmasını engellemiş oluruz. Geri kalan 12 bezemizi de aynı şekilde 20 santim çapında açıp üst üste koyup geniş bir hamur elde ediyoruz. Kalınlığı ortalama 0,5 milim kadar ince olması gerekiyor. Ne kadar ince açabilirseniz o kadar katları ince ince ve kıtır kıtır olacaktır. Tüm hamurumuza aynı işlemi gerçekleştirdikten sonra tepsimize hafif aralıklarla diziyoruz. Erittiğimiz tereyağımızı bir fırçayla tüm dilber dudaklarının üzerine güzelce gezdirip sürüyoruz. 180 derecelik fırında tamamen altın rengi olana kadar kızartıyoruz. Dilber dudağı tatlımız fırından çıktı. Şerbetimizi de önceden hazırlayıp soğuttuğumuz için dilber dudağı tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde tamamen bir kepçe yardımıyla tüm tatlımızın üzerine şerbetimizi gezdiriyoruz. Burada tatlımızın sıcak, şerbetimizin soğuk olmasına dikkat edelim. Tüm şerbeti döktükten sonra da ortalama 2-3 saat boyunca şerbeti çekmesi için bekletiyorum tatlımı. Üzerine ben kuru gül yapraklarıyla süslemeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz Antep fıstığı veya cevizle de süsleyebilirsiniz. Evet, cevizli dilber dudağı tatlım hazır. Görüyorsunuz böyle çıtır çıtır, tamamen katmanları ayrılmış, istediğim gibi kıtır kıtır bir dokuyu elde etmiş oldum.
Kanalıma abone olup beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.